Üniversite seçme sınav sonuçlarının açıklanması öğrenciler ve aileler için oldukça hassas bir dönemdir. Öğrenciler uzun süre yoğun bir hazırlık sürecinden geçmiş ve büyük bir çaba sarf etmişlerdir. Sonuçların açıklanmasıyla birlikte sevinç, hayal kırıklığı, belirsizlik gibi çeşitli duygular yaşanabilir. Bu dönemde duygusal destek öğrencilerin psikolojik sağlığı açısından son derece önemlidir. Ailelerin çocuklarının duygusal durumunu anlamaları ve onlara destek olmaları gerekmektedir. Tercih süreci öğrenci için stresli bir dönem olabilir. Bu stresi yönetmek için öncelikle sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemek çok önemlidir. Düzenli uyku, sağlıklı beslenme ve egzersiz stresin azalmasına yardımcı olacaktır. Ayrıca gevşeme teknikleri, nefes egzersizleri gibi yöntemlerle rahatlamayı öğrenmek de faydalıdır. Öğrencilerin bu süreçte hobilerine zaman ayırmaları ve sevdikleri aktivitelerle meşgul olmaları stresi azaltır. Ailelerin de bu süreçte çocuklarına destek olmaları, onların yanında olmaları öğrencilerin kendilerini güvende hissetmelerine yardımcı olacaktır. Tercih yaparken dikkat edilmesi gereken birkaç önemli nokta vardır. İlk olarak öğrencilerin kendilerini ve ilgi alanlarını iyi tanımaları gerekmektedir. Hangi alanlarda başarılı olduklarını ve hangi konulara ilgi duyduklarını belirlemek doğru tercih yapmanın ilk adımıdır. Öğrencilerin mutlu olacaklarını düşünerek bu doğrultuda seçim yapmaları aslında onlara destek olacaktır. Bölümler hakkında detaylı bilgi edinmek de büyük önem taşımaktadır bu süreçte. Üniversitelerin sunduğu akademik ve sosyal olanaklar, akademik kadro, mezunların iş bulma oranları da bu noktada göz önünde bulundurulmalıdır. Son olarak da tercih yapılırken sadece sıralama değil, aynı zamanda öğrencinin kişisel hedefleri de değerleri de dikkate alınması gerekir. Bu süreçte profesyonel destek almak oldukça önemlidir. Alanında uzman psikolojik danışmanlarımız ve psikologlarımız öğrencilere tercih yaparken dikkat etmeleri gereken noktalar konusunda onlara yol gösterecek ve doğru kararlar almalarına yardımcı olacaklardır. Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Uygulama Araştırma Merkezi olarak 29 Temmuz 2 Ağustos tarihleri arasında Novada AVM'de Tercih ve Yardım Bilgilendirme Masası ile tercih döneminde öğrencilere ücretsiz danışmanlık hizmeti sunarak bu süreçte onların yanında olacağız. Bu şekilde hem tercihlerle ilgili doğru kanallardan yardım almalarını hem de profesyonel destekle öğrencilerin stres seviyelerini azaltarak kendilerini daha hissetmelerine çabalayacağız. Son olarak öğrencilere ve ailelere önemli birkaç şey söylemek isterim. Sevgili öğrenciler, sınav sonuçları geleceğinizin sadece bir aşamasıdır. Hayatınızdaki başarıyı belirleyen tek faktör değildir. Bu süreci bir öğrenme veya gelişim fırsatı olarak görmeye çalışın. Kendinize inanın ve doğru adımlar atarak geleceğinizi şekillendirin. Değerli aileler, çocuklarınızın yanında olun ve onlara her koşulda destek verin. Onların duygusal ihtiyaçlarına cevap vererek bu süreçte yanlarında olduğunuzu hissettirin. Unutmayın ki en büyük destek sizsiniz. Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Uygulama Araştırma Merkezi olarak bu süreçte her zaman yanınızdayız.